Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takımla iletişim kurmadan birinci olma challenge çekiyoruz arkadaşlar. Videolarımızın Karadenizlisi, <laughs> manyak eğlencesi Eren'de takımda arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir hemen lootlanalım. Georgopol'dayız. Şuraları bir alalım bakalım. Ama bak bu silah olmaz bak. Bana pompalı değil bak. Buranın silahı bu değil yani. Nerede bana silah yok. Hiçbir şey yok. Allah, birileri sıkıyor. Vallahi birileri sıktı. Fena sıktı hem de. Şöyle şimdi anlaşamadığımız için mecbur onların yanında birazcık dolaşmam gerekiyor ki ölmeden videoyu bitirebilirim arkadaşlar. Şurada üçüncü seviye bir şey var. Onu o alsın. Şuradan U M P'yi alalım. Şöyle. Tamam. Şu an kimse gözükmüyor ya. Nereye saklan? Daha yeni şuradan bak birisi sıkıyordu bana. Allah Allah. Şimdi alan bizde değil. Alana da gitmemiz gerekecek. O yüzden onu unutmamamız gerekiyor. Şurada bir kit gördüm. O kiti bir alalım biz. Allah. Bizim Eren bombayla o tuttu, bombayla öldürdü. O tutturdu ne? Bombayı öldürdü. Allah. Ama bak bütün killleri onlar aldı arkadaşlar. Bak şimdi böyle olmaz. Bizim de onlara bir yardıma gitmemiz lazım. Evet, bayılttık arkadaşlar birisini. O gitti. Allah, biri daha var. Şimdi bu da gitti. Hop. Şimdi şuraya ne yapıyoruz? Burada bayağı bir anda savaş çıktı arkadaşlar yani. Şu tarafa dikkat ediyoruz. Aha. Eren'i mi öldüreceğiz? Oğlum Eren'i öldürmeyin lan. Ben geliyorum, bekleyin lan. Bak şimdi onunla anlaşamıyoruz diye. Bak tek zannettiler onu, tamam mı? Bak. Aha, bayılttılar. Bayılttınız mı siz? Evet, şurada adam baygın duruyor. Abi anlaşmadan gitmek gerçekten zor ama gene iyi anlaşıyoruz bence ya. Şöyle sağlı sollu gidelim, ayaküstü vurulmayalım. Şurada şuraya dikkat edelim. Adam çıkar mı kar aman. Burayı almışlar mı ya? Abi ne ara aldınız siz burayı? Ee, hadi ver bir şeyler. Vermiyor. Şöyle karşıya atlayalım şöyle. Şuraya bir bakalım. Birileri sıkıyor gene arkadaşlar o taraflardan. Şimdi ben bir takıma bir araba bulsam mı ki? Bir takıma ben bir araba bulayım. Dikkat edek. Vay, burada adamlar pusar. Yağmur da yağıyor. Fırtına öncesi sessizliği arkadaşlar. Böyle ortamlar hep pusucuların yeri. Buraya pusarlar arkadaşlar. iki saat burada beklerler. Önünden geçer, birisini alır giderler. Klasik pusucu tipi. Alıştık artık. Ben de şöyle arabaya bakayım arkadaşlar. Yani takıma faydalı olmak lazım. Şimdi şöyle birinciyi alalım. Tamam mı arkadaşlar? Eren'i alalım. Eren gel kanka. Hop. Eren'i nasıl alacağız oradan? Biz Eren'i bir alalım. Eren anlamıştır bak. Takım arkadaşı bak. Uyumlu takım arkadaşı. Hemen anlayıp geliyor bak. İşte böyle olacaksınız bak. Böyle uyumlu arkadaşlarınız olduğu sürece her türlü şey olur. Oo! Havada bindi arkadaşlar, havada. Şunu da alalım hep beraber. <laughs> Benim ee, bekle beni. Ee, Eren sen yapamıyorsun. Ben yapayım bari. <laughs> Evet, önceki videoyu da izlemeyenler şimdi kartları bıraktığım yerden izleyebilirler arkadaşlar. <laughs> Ay o Eren var ya, efsane ya. Bin kanka bin. Hop, nereye git? Bak işte. Bak işte bu bir savaştır Eren, sen bekle. Ha, tekerimi patlatmışlar. Hadi sen de onlarınkini patlat. Hadi hadi sık onların tekerini. Vay üçkağıtçı Eren seni vay. Bu videodan bak Eren beni duyuyorsan bak. Ha, patlat tekerini kanka. Allah. <laughs> Tekerimi patlatıyorlar.
Bekle beni. Oo, vallahi patlatma tekerimi. Aha patladı mı teker? Patlamadı. Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi patladı mı? Patladı mı? Evet, patlatmışız iki tekerlerini. <laughs> Aha onların da bir tanesi gitmiş, evet. Şuradan araba değişelim biz. Bekle beni. Wow! Eren bekle beni. Wow! Poçinki'ye mi geldik? Oo. Burası benim mekan diyecektim. Ki savaşla başladık direkt arkadaşlar. Bizimkiler halletti bile. Yani bana iş bırakmıyorlar. Gerçekten acayip vuruyorlar ya. Şuradan sıkıyorlar arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyor sanırım Eren. <laughs> Eren direkt savaşa gidiyor. İşte bak. Böyle olacaksınız arkada. Şöyle bayılttık adamı da. Hop. Tamam, o kime sıkıyordu? Onun sıktığı kişiyi de bulalım şöyle. Şu birdi. Ee, nerede diğeri? O da birisine sıkıyordu şu tarafta da. İnşallah bizi öldürmez. Ben de şöyle sağa bakayım. Almışlar bile arkadaşlar. Yani ben bakana kadar alıyorlar ya. Var ya, dehşetül vahşet bir takımdayız ya. Oo, aha birisi sıkıyor. Oğlum siz kimin takımına sıkıyorsunuz? Bekleyin lan. Bekleyin oğlum diyeceğim ya, bu Kazım acayip vuruyor arkadaşlar yani. Vurduğunu indiriyor, ıskalamıyor. Eren her şeyi aldın Eren, her şeyi. Aha birisi sıkıyor. Hop Allah. Allah, birisi beni vurdu arkadaşlar. Birisi beni vurdu, bayılttı. Oo, beni beni vurdular la, beni vurdular lo. Üst katta binada var abi, iletişim kurmak çok zor. Bomba atma ne olur, bomba atma. Patlamak istemiyorum bak, daha çok gencim. Hop, beni uçuramadı havaya arkadaşlar. Beni havaya uçuramadı. Sen görürsün lan şimdi. Sen görürsün lan. Aha aldılar mı? Kazım arkadaşlar, Kazım yok ediyor. Var ya Kazım çok fena vuruyor ya. Abi adam oynuyor bu oyunu ya. Vallahi oynuyor bu oyunu. Ya bana da bir şey bırakaydınız ha. Eren, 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 Eren. Alan geliyor Eren. Eren, Eren, ve bekle beni. Ve. Eren hadi gidelim Eren. Bas gaza Eren, bas gaza. Yollar senin hiç durma. Aa, uzaklaştılar. Allah. Lan ben düştüm. Eren la ben düştüm <laughs> arabadan. La beni almadın, beni beni. La beni almadın. Wow. Eren <laughs> beni almadın. Wow. <laughs> Arabadan düştüm Eren. <laughs> Wow. Beni almadın Eren. Wow. Burada birileri mi varmış? Burada adam gözükmüyor şu an ama Allah. Aha. Ne ara gördün de sıktın ya. Vay maşallah, adam var ya arkadaşlar, şahin gözlü ya. Şurada bak bir ceset var arkadaşlar, şunun üstünde tak tam şurada ceset var. Burada birisi var mı yok mu? Şurada ikinci seviye zırh var, onu alalım. Yanlış verdik ya arkadaşlar. Kapımın altına gel, neredesin? Wow Eren. <laughs> Keşke duysa beni arkadaşlar. Şu an duymuyor beni ama işte. Onu da aldı, onu da aldı ya.
Eren var ya, İbo ile Samet'in diğer versiyonu arkadaşlar. Hadi Eren uçur beni Eren. Şurada adam var mı? Sinyal attılar ama. Şöyle bir kontrol ederek geçelim bakalım. yirmi iki bizi çıkartırsak on sekiz kişi kaldı arkadaşlar oyunda. Onlar da korksunlar bizden. Ha şu tarafta şey var. Ha gördü Eren. Eren şu an direkt oraya gidiyor. Aha. Orada ne var? Şöyle dikkatlice bir gidelim. Ben de şu tarafa bakayım. Onlar oraya bakıyorken. Allah Allah. Allah beni ezdiniz la. Beni ezdiniz ya. Da bekle beni. Wow, Eren. Bak bak yanlayarak gidecek şimdi. Bak Eren'i izleyin bak arkadaşlar. Adam yanlayarak gidiyor. Vay vay şunun sürüşüne. Aha. Burada adam var arkadaşlar, suyun altına girmiş. Aha adam burada bir yerde arkadaşlar. Nereye gittin sen? Nereye gittin? Nereden sıktın? Sen elbet çıkacaksın nasıl olsa değil mi? Seni biz bir haşat edek ya. Aha bizimkiler aldı bile arkadaşlar suyun altında. Ya bak onun da şeyini almayın ya. Onu da almayın be arkadaşım ya. Oğlum onu da aldılar be. Ama cidden acayip iyi takım arkadaşlar. Yani beni çok güzel koruyorlar da şey de yapıyorlar. Adam yaklaştırmıyorlar resmen. Şöyle bir kontrol edelim şu tarafları. Köprünün oralara da dikkat etmek gerekir. Aha. Şurada adam var arkadaşlar. Aha. Ulan onu da mı bayılttınız? Ben vuramıyorum ya. Ben vallahi kolsuzluk var bende ya. Hop şöyle ben bayıltılan öldürdüm. Hep konuşamadım. Bayıltılan adamı ben öldürdüm ama hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Şöyle ben oraya dolanacağım. Oraya bir bombalayacağım şöyle. Şuradan şöyle. Aha birisi arkamızdan mı sıkıyor? Siz kime sıkıyorsunuz oğlum? Ohoho, bizim takım orayı yok etti arkadaşlar. Daha arkamı döner dönmez öldüler ya. Şurada birisi var. Şurada ama adamı vuramıyorum arkadaşlar. Aha bana geliyorlar, bana geliyorlar. Oo bizim takım gene yok etti arkadaşlar. Adamı patlatarak öldürdüler. Böyle bir şey yok abi. <laughs> Adam patlayarak arabada öldü. Eren hepsini yok etti. Abi ben niye vuramıyorum? Eren herkesi aldı ya. Kazım Eren yok ediyor bu maçı. Ee, evet, son bir üç kişi kaldı arkadaşlar ama onların da nerede olduğunu göremiyoruz şu an için. Şöyle Eren'e binelim hemen. Evet, iki numarayı da alalım şöyle. dört numara orada loot yapıyor. Şöyle alana bir geçiş yapalım ama bu üç kişiyle takım olma ihtimali var yani. Şu ileride bir drop düşüyor. Drop'a doğru mu gidiyoruz?
Şöyle ben de çıkayım camdan. Şöyle bir tararız belki. Bakıyoruz, adam görünürde bir adam yok aslında ama gene de şöyle bir gezelim bakalım. Oyun alanı cidden daraldı zaten. Şuradaki evlerin oraya da dikkat etmek gerek bir tık. Şu an onlar üçlüyse biz de dörtlüyüz. Onları muhtemelen çok iyi bir şekilde alırız ama pusuya düşmememiz gerekiyor. Ne tarafta şimdi? Drop'a bir bakalım. Şunun, şu dağın arkası drop arkadaşlar herhalde. Adamlar da dropta olmasın. Aha solda drop, solda. Eren, wow, götür beni drop'a. Wow, Eren. Wow. Bombam var mı? Bombam var bir tane. Ama sallamayayım değil mi? Oraya bir bomba yolladım. Bakalım nasıl olacak. Ben de attım, onlar da attı. Hiçbir şey olmadı. Şimdi onların burayı kesme ihtimali de var. O yüzden tam direkt giremeyeceğim. Şu tarafa bir bakalım şöyle. Camlara, şunlara, bunlara hep dikkat edelim. Şurada bir araba var. Bak buggy var. Sağımıza, solumuza, her yerimize bir bakalım. Hadi son üç kişi beyler, hadi alırsınız bak. Sizinle hiç konuşmadan birinci oldum. Bak beni de taşıdınız zaten. Adamlar hala yok ya. Ben de bir soda içeyim şurada arkadaşlar. Şurada bir soda içeyim ben de. Bende vardı. Teşekkür ederim Eren'cim. Teşekkür ederim. Bende vardı. E, nerede o üç kişi? Nereye saklandınız? Hadi çıkın, bizi uğraştırmayın. Saklandığınız delikten çıkın, uğraştırmayın bizi. Şunu öldürelim sizi, kurtulalım, bite, bitsin şu oyun ya. Resmen konuşma özürlüsüyüm yani. Konuşamıyorum. Bir şekilde hep takılıyorum. Nerede bu adamlar? Bir, bir tanesini görsem de şöyle kafasını bir yerinden çıkartsam ya şununla. Üç kişi kaldı ama üçü de öyle bir pusmuş ki arkadaşlar hiçbir yerde yoklar. Şöyle azıcık bir gösterme bak yeter. Bak azıcık bak, sadece azıcık. Kim gidiyor? Kazım. Kazım orayı yok etmeye gitti. Bak direkt hiç korkusuz bak. Adamda korkunun K'si yok. Direkt saldırıyor adam ya. Ve tek başına gidiyor. Vallahi helal olsun ya. Şöyle ben de bakayım şuralara nerede adamlar var. Adam Adam yok mu ya? Nerede bu üç kişi?
Üç kişi pusmuş herhalde arkadaşlar. Böyle son alanı bekliyor. Son alanda hepsini öldürürüz. Birinci oluruz. Öyle birincilik mi olur ya? Bak baba yiğit gibi ortada dolaşıyoruz. Biz siz orada pusmuşsunuz yani. Aha sıktılar arkadaşlar. Şu tarafta adamlar ama tam yerini gördüğüm an kafanız uçtu sizin. Sadece azıcık görmem yeter. Az bir göster. Sadece azıcık bak, azıcık. Nerede? Neresi? Tam orası mı? Tamamdır. Şöyle sağdan soldan her tarafta adam var sanırım. Üç kişi. Umarım üçünüz de oradasınızdır. Umarım bak. Aha gördüm adamı. Adam o taraftan çıkabilir. Oraya dikkat. Aha. Şu taraflara şöyle sağ sol her yere dikkat. Eren vuracağım adamı indirdin la Eren. Ula Eren. Ula Eren. Hadi Eren alırız sen orayı. Bak adamlar sisledi arkadaşlar. Bombam yok maalesef. Şurada bir kırmızılık mı gördüm? Oraya biz bir saldıralım. Biz selamun aleyküm diyelim. Hadi, hadi koçlarım alırız orayı. Aha birisi gitti. Birisi gitti. Ben de şu taraftan bastırayım. Eren orayı tutsun. Aha Eren'i bayılttılar. Eren'i bayılttılar. Hop. Hop birisi gitti. Hadi alırsınız. Orada bak şurada. Bak burada adam, bak burada. Hop hadi alırsınız, hadi hadi. Hadi hadi lan anam. Kazım hadi Kazım. Hadi Kazım sen yaparsın Kazım. Hadi Kazım birincilik geliyor mu Kazım? Hadi koçum yaparsın sen. Hadi Kazım. Neredesin Kazım? Birinciliği aldı arkadaşlar. Kazım son adamı da vurdu. Helal olsun sana Kazım be. Kazım arkadaşlar on iki leşle var ya acayip oynadı. Helal olsun Kazım'a. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Mükemmel bir maçtı. Yani iletişim kurmadan gerçekten yani acayip bir maç döndü burada. <laughs> İletişim kurmadan birinci olduk. Vallahi helal olsun ya. Benim üç leşim vardı. Beni bildiğin taşıdı takım arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesi için arkadaşlar kanalıma aşağıdan abone olup like atıp bir de yorum atarsanız mükemmel olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz kendinize iyi bakın.